Ne diyorum şunu?
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Levent Boztepe. Beyler iki tane değerli dostum. Biri kardeşim Ramazan Ölmez, bir tanesi de Gökhan Şen. Beyler İ G F'nin baş hakemlerinden göbeğini içe çek kardeşim. Çok değişik duruyor buradan. <laughs> Beyler, e, beyler kümesleri kapatıyorlar. Hani yaz sezonuna geldiği için.
Sezon, sezon bitiyor.
Yok, bu ayın sonunda, önümüzdeki ayın sezonu bitiyor. Artık elimizdeki kuşlarla bir ay bize yetecek kadar kuş var.
Tamam.
Ee, sıra gelmeyen, zaman yetmeyen kuşları da arkadaşlarımız sahiplensin, alsın, uçursun. İyi kuşlarımızdır. Yani hep aynı familyanın kuşlarından biz kendimize önde olan kuşları ayırdık. Geride kalanlara daha az zamanımız olmadığı için uçurabilecek arkadaşlara sahiplendireceğiz.
Evet beyler, son bir ayları bu arkadaşların. Bir ay sonra bütün kümesleri kapatıyorlar. Kuşları götürüyorlar. Beyler kümeslere bakar mısın? Ramazan Ölmez'in eline emeğine sağlık. Beyler şu kümesi yaptırmaya kalk. En kötü elli T L. Üç kapılı. Yanındaki iki kapalı tek tek göstereceğiz zaten. Beyler sistem bu. Muhteşem bir kümesler. Ve yer de çok güzel. Başarı gelmemesi mümkün değil.
Şu anda zaten T G F iki'de ikinciyiz. M G F'de herhalde üç dörde düşmüş olabiliriz.
Evet.
<laughs> Ama e, Ataşehir'de olsun yine derecemiz var bir E K'de. Yavrularımız var. Bu bir hafta içinde arka arkaya yarışa atacağımız.
İnşallah.
Herkes görecek zaten.
Yavrular var.
İnşallah.
Aynen, güzel oynayan zaten abi.
İnşallah bakalım, emek veriyoruz. Karşılığını alırsak güzel. Kuş uçurmak zor.
Arkadaşlar şimdi e, kuşları alacağız buradan. Yaklaşık bir on beş yirmi tane kuş var. yirmi tane var gibi duruyor.
Fazla.
Fazla, şu anda fazla. Ben de yirmi tane dedim ya, ben yirmi sanma getirdim ona göre.
Kutu var ya.
Şimdi arkadaşlar Ramazan Ölmez e, kuşları tek tek anlatarak kaç metre oynuyor, ne yapıyor, ne ediyor tek tek anlatarak kuşları verecekler arkadaşlar. Bu kuşlar da bu akşam yayına çıkacak. Gökhan da Ramazan da yayında olurlar diye düşünüyorum.
Evet evet.
Aynen, oluruz oluruz abi. Oluruz abi. Abi ilk önce yavrulardan başlayayım.
Aynen.
Abi bu yavrular bol takları, yirmi yirmi beş metre oynayan kuşlar, hiç uçmadı. Zaman olmadığı için, yaz zamanı geldiği için de ee, buraya getirdik.
Yeni getir.
Burada da uçuramadık. Sahiplendireceğiz. Güzel kuşlar. Bir takım bunlar. Bir tane daha vereceğim.
Dur baksana tüyleri.
Evet arkadaşlar bu da e, bunlar sarı göz iki kardeşler arkadaşlar. Sarı göz iki kardeş.
Ses depar bu kuşlarda var abi.
Tamam kardeşim.
Hazır uçurduğum kuş. Zaten bu verdiğimiz kuşların ayağında hepsinde markalarımız var abi. Federasyon markaları var. Hazır uçurduğumuz kuş başlamış yukarıda sekiz on taklalı oynuyor. Erkek, beyaz. Alan arkadaş devam ettirecek bunu.
Beyler başlamış beyaz görüyorsunuz.
Sesli. Hı hı. Sesli, deparlı bir kuş. Kuşlarımdan abi. Damızlık bir iki takım, üç takım getirdim çünkü buraya. Abi kendi kuşlarımdan her şeyine kefilim abi bu kuşun. Sayı, metraj, ses bu kuşlarda var abi.
Beyler benekli kola dişi.
Aynen.
Ay, e, makaslı arkadaşlar.
Makas evdeydi zaten abi bu. Ben evden getirdim. Ayağında da boncuk var zaten, işaret koymuşuk. Olduğu için artık azaltmak lazım.
Abi kendileri uçup oynamış Ankara'da. Çok iyi paraya, büyük paraları alındı. Anan arkadaş da altlarından yavru aldığı zaman ne demek istediğimi anlar zaten.
İnşallah.
Al abi şunu. Eşini de aynı şekilde göstereyim abi. Bunlarda marka yok.
Beyler bunlar büyük paraya alınmış kuşlar arkadaşlar. Damızlıklar yani. Bunlar uçmuş oynamışlar değil mi?
İk, ikisi de uçup oynamış abi.
Beyler izleri, iz, anladım.
İzleyip al, almış olduğumuz kuşlar abi.
İzleri alınmış arkadaşlar. Ankara'dan izleri alınmışlar.
Abi Kayseri'den sevdiğim bir arkadaşımdan bizzat kendim gördüm. İzledim. Hediye olarak aldım. Uzun metraj sesli deparlı kuşlar. Kayseri kuşu abi. Zaten ayağında markası var.
Şu anda bu da oyunu mu?
Tamam. Bu oyunu değil abi. Bu oyunu değil.
Uçmamış.
Ha, uçmamış ama iyi bir damızlık yani.
Beyler uçmamış, iyi bir damızlık diyor, duyuyorsunuz.
O şey.
Evet, diğer kümese geçtik arkadaşlar. Burada da yavrular var. Beyler e, sezonu kapattıkları için veriyorlar ha, yoksa vermezler.
Abi gene sekiz on takla oynuyor. Başlamış havada. Dumanlı dişi.
Beyler sekiz on takla başlamış.
Altı da var. Daha var kanat.
Evet. Şu anda başlamış arkadaşlar kuş.
Sesli deparlı bir kuş abi. Kendi
Şimdi biz bunları verdikten sonra kalan kuşları da çekeceğiz ki ne demek istediğimizi anlayın. Hani elimizde kalan kuşlar da
Anladım.
abi bu da bu da onun bir alt kardeşi abi. Erkek. Taklayı çevirdi.
Beyler bir alt kardeşi erkek beyler.
Taklayı çevirdi. Zaten tezgaha göre koyduğun zaman kendini belli ediyor abi oyun kuşu.
Anladım kardeşim.
Havada dört beş takla, altı takla dövünmeye başladı bu kuş da.
son beşte bu da.
Bu çok yakışıklıymış ha.
Evet.
Evet beyler.
Bu da dört beş takla hedefe sokulmaya başladı abi.
Beyler duyuyorsun hep. Beyler hepsi dört beş takla.
üç dört üç dört metrelere gelmeye başladı abi. Gökhan abi o hazır geliyor diye hedefe o mu abi?
Arkadaşlar yani şu sisteme bu kuşlar daha söyleyecek bir kelime yok.
Abi taklayı çevirmiş bu.
Evet.
Beyler taklayı çevirmiş bir yavru daha. Bu da e, sağlıklılar.
Çikolatalardan.
Aynen. Hiç uçmamış abi. Cik cik zaten bu da.
Beyler sinekli sabuni yavru, dişi, hiç uçmamış. Evet.
Abi ee, bu da başlamış kuş.
Elini çek elini.
Devam ettirsinler. on beş metre.
Arkadaşlar başlamış diyorlar.
on beş metre yirmi metre arası kafa kaldırmaya başladı. Hedefe yeni yeni sokuluyor. Bunu da uçursunlar abi. Bu kuş hazır uçurduğumuz kuş. Musa abi bizim ortağımız zaten.
Çatısında uçuruyordu. Abi altmış yetmiş metre, altmış yetmiş tane atlıyor. Çatıda uçuyor bu kuş. sekiz metre, on metre, on iki metre, on beş metre gittiği var. Daha yeni kuş. üç dört takla oynuyor. iki takla, üç takla, beş takla kupa kuşu abi. iki saat, iki buçuk saat uçuyor abi. Alan devam ettirsin abi. Ayağında zaten kendi markalarımız var abi.
altmış tane.
İnanmayan da arayıp bize de sorabilir yani. Beyaz.
altmış altmış tane atıyor diyor maşallah. Dişi, dişi beyaz.
Abi biz, neyse o. Bak yedi metre, sekiz metre, on metre, on iki metre o aralar oynuyor yani. Sık taklaya girdi abi. Çok tüy diye makasladık o kuşu beğendiğimiz için. Ama kuş fazlalığından bunu da veriyoruz abi. Başlamış kuş. Onun öz kardeşi.
Deminkinin kardeşi.
Beyler demin ki altmış baş yapan kuşun öz kardeşi arkadaşlar. Ön tepe, kanadı, kuyruğu, makası, dişi beyaz.
Abi hiç uçmamış yavrular. Biz kardeşlerinden burada uçuruyoruz.
Kardeş.
Güzel metrajlı, sesli kuşlar. Zaten e, çok olduğu için bu kuşları veriyoruz abi. altı yedi tane vardı. iki tane ayırdık kendimize. Yaz zamanı geldiği için daha uçurmamaya karar verdik. Kümesleri kapatacağız. Onun bir kardeşi daha var abi.
Aynen kırmızı.
Ha, şu. Bu da onun kardeşi abi.
Beyler sarı göz bunlar ha. Onu söyleyeyim de.
Kuş da başlamış.
Tamam.
Şimdi bu kuşu da alan uçurabilir. Genç kuş.
Ayna kuyruk Nudi arkadaşlar.
Dişi ne oldu?
Dişi.
Kapısından alamayacağınız adamdan aldım. Hatra minnete. İki takımı aldım.
Beyler Ankara'dan bir daha söyle, tek başta baştan al.
Yalnız Ankara'dan hatra minnete aldım. Yani e, gidip de kapısından para alınamıyor, yani parayla alınamayacak kuşlar. Alan kişi, ben damızlık olarak aldım. E, kuş fazlalığından şey yapıyorum. Burada da iki üç tane yavrusu var. E, ondan dolayı veriyorum. İki takım. Zaten kuşlar yaşlı. Elini ayağını fiziğini göster abi, kafa tipini. Zaten kuştan anlayan adam anlar abi.
O da eşi mi?
Bu ikisi de erkek abi.
İkisi de erkek.
Eş, eş.
Eşleri orada.
Biri bu abi.
Ben abiciğim.
Biri bu. Abi bu kuşları da biz kefiliz. Damızlık kuşlar. Altlarından güzel yavrular oynattık. Alan kişi de yavru alacak abi. Zaten kuşun bak abi. Kuştan anlayan adam zaten. Göster Gökhan abi.
Evet, Gökhan Şen ilk defa sessiz kaldığını duyuyorum. İlk defa. Normal çok konuşmayı seven bir arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi
Nutku tutuldu.
Vallahi hiç konuşmuyor.
<laughs>
<laughs>
Ramazan
Al abi.
Herhalde vermek herhalde vermek istemiyor ama da.
<laughs> Doğru.
Vermek istemiyor herhalde. Baksana beni.
ne yapıyor ben anlamadım vallahi Ramazan.
Ortaklar birbirine gidecekler şimdi benden sonra.
Evet, bu da makaslı.
Makaslı arkadaşlar. Beyler bunlara kefil arkadaşlar biliyorsunuz.
Abi şu kuşu da çek istiyorsan. Eşi de hatta kanadı yerlenmişti. Vermedim o eşini bilerek. Bu kuş da abi iyi bir damızlık.
Çok güzel kuş o.
Ya bak abi.
Aynen.
Bak zaten eline, tipine, tüy yapısına bak abi.
Aynen çok güzel. Her şey, her şey de güzel. Her şey de güzel.
Aynen. Sarıgöz Sivaslardan.
Abi bu kuş da oradaki mavi aynı kana dayanıyor. O öbür ilk kümesteki vardı ya, söylemiştim sana.
Dur. Beyler sırt takladı diyor.
Ee, sık taklada bu abi. Alan kişi sıktan açacak. Biz uğraşamadık. Çok kuş var zaten. Kümes dolu.
Dolu.
Gördüğün gibi abi. Kendi ayağında zaten kendi markalarımız var. Yavru kuş abi.
Gökhan şunu da. İki tane mi kaldı?
Aynen abi. Bunların ikisi de damızlık abi.
Beyler bunlar da damızlık arkadaşlar.
Bunlar da kaliteli bir damızlık abi. Alan altını görür zaten. Ne demek istediğimi anlar abi.
Tamam kardeşim. Evet, e, Gökhan hiç konuşmadı. Gökhan'ı bir konuşturalım.
Vallahi arkadaşlar Ramazan çok bildiği kuşları çıkardı.
Gökhan Şen.
Kendi yerinden, çatısından getirdiği kuşlar. İnşallah damızlıkların altından gelen yavrulardan geri dönüş yapın. Yavrulara da hemen Levent'e geri dönüş yapın. E beğendiğiniz zaman tekrar Levent'e ulaşın.
Zaten çoğu kuş.
Bu kuşlardan üretim olacak illa ki bizim evimizde bunların soyundan var. Yine çoğaldığı zaman tekrar Levent'le irtibata geçeriz. Gelir buradan alır, size ulaştırır.
Eyvallah kardeşim.
Hayırlısı olsun alana, satana, herkese.
Zaten abi kuşlarda markalarımız var. Bilerek markaları da kesmedik. İsteyen bizi de arayıp detaylı bilgiyi sorabilir abi. Biz kuşlarımızın arkasındayız abi.
Arkadaşlar
Eyvallah kardeşim.
Yani öğlen vakti olmasaydı kuş da uçurduk. Kardeşlerinden de uçurduk ama öğlen vakti. Kuşları sabah
Aynen.
sabah altıda, sabah altıda geldik.
aldık.
Biz zaten kuşlarımızı uçuracağız sabahları uçurduk. Şimdi biz bunları verdik. Bizim çatıda bayağı çok damızlığımız var. Artı bakın kalan kümeste kalan kuşları gösterelim. Bizim bir ayımız kaldı arkadaşlar. Bir ayda şu, evet burada üç tane var.
Beyler üç tane kuş var kümeste.
Ee, beyaz çok kızdığı için eşe attık. Bir yumurta göğsüne değdirsin. Çok uzun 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 oynayan kuş.
Beyler kuş kalmadı diyebilirim yani. Hepsini aldık buradan.
Bak üç tane burada var. Bakın burada üç tane var yine.
Üç,
Yine şu kulalar verdiğimizden işte bunların hepsi aynı şeyler.
üç tane burada var. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani kümeslerde kuş kalmadı.
Yani
Hepsini aldık. Sezonu kapatıyorlar. İki tane de burada kalmış. Görüyorsunuz. İki tane de burada var. Başka da yok.
var var da.
Var mı da?
Oo.
Ayşe.
Arkadaşlar biz uçuruyoruz, bizim elimizde kuş yani çok olduğu için bunları göstereyim.
Beş tane de burada var. Koca kümeste beş tane var.
Hadi ben de çıkıyorum şimdi, eve gidecektim. Kuşu verecektim beraber.
Bakın arkadaşlar bunlar da işte biraz daha önde olan yavrulardan.
Üç tane de burada var.
Üç tane Arap var burada da. Bakın.
Ee, en çok yavru burada var.
Evet.
Burada en çok yavru burada var.
Yani bunlar aynı ama biraz daha önde.
Hazır abi.